Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tarık. Evet. En son burada bayıtmıştık ama arkadaşlar, yanlışlıkla Titanosaur'u buraya çekince kapıştılar abi. Tabii ki bizimki çatır çutur yedi aga. Şu tarafta al şeyler vardı. O tarafa doğru gitmek lazım aslında. Evimiz sırtımızda, gidiyoruz dağlara. Bundan sonra böyle aga. Oo, golem. Kapışsak mı? Buna bir kuyruk sallamam yok mu? Vurmuyor. O zaman geri gel. Yürürken bile hasar veriyorum abi, düşünün. 52K. Ne diyorsun? Abi. Hayvanı bildiğin ezdi lan. Fena abi, fena. Titanosaur bundan sonra bizim adamımız. Aslında bununla bir boss'a girmemiz yok mu abi? Amaç zevk abi. Zevki ne? Yapıştıralım Montilerle. Yalnız böyle de seyahat edilmesi sıkıntı abi. Oo, bu ne abi, aşağıda mağaralar var. Ben bir giderim aga. Dur bakayım sen burada. Sen burada gez. Yalnız benim paraşüt gibi bir şey yapmam lazım abi. Benim kuş nerede? En son Krayfin'i evcilleştirmiştik ama ona atmadık değil mi? Atmadık abi. Sıkıntı. O zaman bizim Alfa'yı çağıralım abi. Buraya bir girmek istiyorum. Dalmak istiyorum. Bir bakayım ne var ne yok. Burada da hayvan yok aga. Dur, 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 dur. Burada bir şey var. Bir şey gördüm uzaktan. Ultra Raptor mu lan o? Pardon abi. Apex hem de. Apex'miş. Oo, güzel. Pek bir şey yok.
Sıkıntıya bak abi, sıkıntıya bak. Bu sağ tarafta büyük bir ihtimal şeyler var abi. Şu tarafa doğru bir gitmek istiyorum ben. Dağlık alanlar. Genelde bildiğiniz gibi dağlık alanlara spamlanıyorlar. O yüzden gidip görmek lazım abi. Bir an mağara zannettim burayı ama değilmiş. Aynen bu taraftan abi bir gidelim aga. Oo, Deadon. Ne alfasıymış abi? Domuz mu lan o? Haram haram kardeş. O yüzden domuz uzak dursun. Domuz istemiyor. Biz domuz sevmiyor diyor. Domuzdan alfa mı olur lan? Aha buldum abi bir tane. Geçen bölüm yemiştik. Yemiştik diyorum pardon. Gelme işte gelme. Bir şey mi atladı? Gerizekalı. Üstüme çıkmaya çalışıyor. Aga şuraya mı insek? Şuraya inelim abi. İn bakayım lan. Orada bir yapı var. Bu yapılan ne abi? Ops. Ne? Oo, orada kaç levelsin lan? 100 levelmiş. Alınabilir. Bir dakika aga, bizim işimiz şu. Şu yakışıklı evcilleştirmek. O yüzden şurayı bir temizleyelim. Ops. Yürü git. Gözüme görükme. Ne istiyor abi ki bu? Kemal'a suvar ne lan? Kemal abi. Kemal. Cemal. Cemal misin sen? İyi abi Cemal. Bir hemen bunun kibrine bakalım abi. Işınlansak mı buraya mı getirsek? Işınlanalım abi. Kuş sen gelme lan. Bizimki burada atara kalkmış. Kaç tane istiyordu ya? Neyse abi biz bir 3 tane yapalım da garantiye alalım işimizi. Güzel. 3 tane oldu.
Yalnız aşağı ineceğim ama her atladığımda da canım gidiyor abi. Uf, yine gitti. Ups. Senin yapacağın işe tüküreyim. Hayvanlar değil abi. Kendimizi öldüreceğiz bildiğin. Cemal abi yakala. Ey yavrum ey. Peki gitti abi. Yürü git yürü git yürü git. Kaç tane istiyorsun lan sen? 3 tane getirdim ama. Abi tam 3 tane istiyormuş. Güzel. Bu evcilleşsin burada. Bunun eğrini öğrendik mi? Öğrenmişiktir umarım. Bonnie. Yavaş oğlum yavaş. Aynen öğrenmişiz abi, güzel. Kime saldırıyorsun lan? 140 level. Bu kaç leveldi? 112. Bak orada da varmış. Gerçi kırmızı daha güzel abi. Yalnız tipe bakar mısın? Tipe bakar mısın aga? Tipe bakar mısın? Bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir tiptir aga? Ama yakışıklı benim oğlan. Yalnız biz buna mermi niye yapmıyoruz? Bu ne abi? Dişi mi? Hı. Bu male. Sen Family. Sen de bizim gruptansın aga o zaman. Ama 3 tane daha lazım abi bize. Gelsin buraya bakayım bu. Tospa. Gel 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 gel. Ups yavaş lan. Oğlum bayıl lan, bayıl bayıl. Abuhu. Manyağa bak aga. Ben bir gidip geleyim abi. 3 tane daha yapmam lazım.
Benimle gelen yok. Güzel. Lan bir 3 tane daha yapalım abi. Nerede bizim mamacıklar? Sen miydin sendin? Oo, eksik. Yapma abi. Ne istiyordu? Ne istiyordun sen? Silver. O zaman kaç tane daha yapalım abi. Yalnız çok geç yapıyor ya. Craftlasana abi şöyle tık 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 tık. Niye uğraştırıyorsun bizi? Hayvan uyanacak. O hayvan uyanırsa bizim hayvanı yer. Harbi diyorum yer abi. Hemen acilen hop stop. Sal beni, sal beni, sal beni. Acilen gitmem lazım abi. Hayvanı yemesin. Güzel, bu uyanmış. Bu da uyandır beni bebeğim diyor. Güzel abi. Buna biraz sıkalım da. Sen bekle yiyen. Vurç diyor. Vurç ne abi? Vurç ne? Bizim Argan Davis nereye gitti? Umarım ölmemiştir. Neyse abi onu hallederiz. Biz bunları da şunu göndereyim. Şeye göndereyim direkt. Nereye göndereyim abi bunu? Alfaları diğer eve gönderiyorduk. Bunu da diğer eve gönderelim. Sen git buradan bir. Böyle bir burçta alıp geliyorum. Bir de eğer yapmak lazım abi bunlara. Ekstra kaç level veriyor? 26 level veriyor. Çok az veriyor ya. Ekstrası yüksek olması lazım abi bunların. Hadi be oğlum. Vırç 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 götürüyorum valla. Bu arada şuna da bakalım abi biz. Kanat manat bir şey yapalım lan. Yok mu abi kanat manat bizi böyle uçuracak. Geri düştüğümüzde ölmeyecek. Bak şunları falan hep öğrenmişiz. Şunları yapacağız ama Daha teke geçemedik abi. Çok şey istiyor aga. Tamam onlar iyi de metaller sıkıntı abi. Element sıkıntı. Gerçi elementleri boss'tan 400 mü 600 falan kastık ama aslında şunları falan yapabiliriz ya. Neyse abi şu biz bir kanata bakalım. Kanat var mı? Yorumlarda arkadaşım biri demiş abi kanat manat bir şey yap diye. Atlarken can gitmez demiş ama kanat varsa yapalım abi. Kanat var mı kanat? Kanat yok. Ya da o ekleyebiliriz abi modda. Bir mod bulup ekleyebiliriz aslında, iyi olur. Çünkü her atladığımızda böyle can giderse işimiz var aga. Harbi diyorum işimiz var abi. Bayağı can gidiyor. Azmaz da gitmiyor ki. Kanat yok mu lan? Tırmanma şeysi var. Şeysi. Anladınız siz. Şeysi işte arkadaşlar. Ama yok abi yok. Kanat yok maalesef. Yok. Yok değil mi lan? Yok. Ya da geçtik mi? Görmedim mi? Bilmiyorum. Paraşüt yapsak. Eğer paraşütta lan bunun canı niye gidiyor? Şaka mısın oğlum sen? Hayvan dirençli çıktı aga. Harbi diyorum hayvan dirençli çıktı. Eşşoğlusu. Yalnız şunu şuradan alayım ya. Bu ne abi? Bizimki savunun pele mi diyor? Şuraya atsak burada kalsın abi. Aga be yine mi yok?
At bir tane daha. Eksik abi. Sen bize yap ya. Kaç tane yapıyorsun? 96 tane. 96 çok abi. Sen bize bir 30 tane yap. Hallederik. Bu mama işi bayağı işimizi kolaylaştırdı abi. Ya demek istediğim şu. Aha da böyle her atladığımızda can gidecek abi. Ya da buna bir merdiven merdiven bir şey yapmak lazım aga. Yoksa bu hayvanları bir halledelim abi. Şuna bir merdiven yapalım. En son buradan geldik değil mi biz? Aynen. Uyandın mı lan? Şerata. Sana ok harcıyorum ama içim el vermiyor. Artık uyan da bir tane daha ye. Yemik olmuyor abi. Bak. Hayvan direniyor. Direniyor mu? Hı? Direniyor mu? Senin beynini patlatırım. Beynini. Pekmezini akıtırım lan. 6 tane mamamı yedin. Artık direnme haydi. Gerçi yedi abi. Üçünü de mi yedi? Yedi aynen. O zaman sen ölmeyi hak ettin ye. Harbi diyorum hak ettin yani. Zamanımızı çaldın. Eşşoğlu beş kulak. Buraya zamanımızı yedi abi. Şunun eğrini öğrenmiştik zaten. Yapalım abi. Bunun eğri neydi? Güzel soru. Niye göstermiyor aga? Yazılan nereye gitti lan?
Bunu yazılar nereye gitti abi? Aga, sal beni aşağı. Öbür tarafta yapayım abi en güzeli. Neredeydi? Buradaydı. Şimdi burada metaller var abi. Bunları da alalım da. Oo, abi Titanosaur da mı geldi? Güzel. Bunlar burada ne geziyor? Aynen abi, bunları buraya almıştık değil mi biz? Geçen bölüm. Siz gelin bakın buraya. Sen de gel. Bunlardan çete yapacağız aga. Gelinsene lan. Sen dur oğlum şurada. Bu manyaklar buga girdi büyük bir ihtimal abi. Buga girmiş abi. Hayvan buga girmiş. Bunda Ela beni de buga soktular aga. Ya yapacağın işe başlayacağım şimdi ya. Üf. Bu ne abi? Yani tam buga düşecek zamanı buldu. Şimdi bunların hepsini evin içine spamlayacağım mecbur. Ben kendimi nasıl kurtaracağım o değil de. Hı. Güzel abi. Oğlum, manyak mısınız lan? Evi başımıza yakacağınız. Bu tarafa gelin. Hey dostum. Ya da durun abi durun. Cidden kafayı yediniz lan siz. Ver şunu. Nerede öbür manyak? Bizim Dodorex'ler bir sensin. Bunlar şeydeki.
Hangisisin lan sen? Abi şu sarıyı çekeceğim mi? Yoksa çekmeyeceğim mi? Ya buna yedirmedim mi? Buna yedirdim abi. Aç bakayım buna. Aynen yemiş abi. Dur bakayım. Hı. Manyak. Ne uğraştırıyorsunuz oğlum beni? Kalsın abi onlar orada da. Biz şuna bir eğer yapacaktık. Başımıza gelmeyen kalmadı lan. Burada malzeme var mı abi? Burada malzememiz yok abi. Burada malzeme yoksa aga o zaman bizim Titan, abi bizim Titan yine hareket halinde. Bizim Titan hareket halinde olduğu zaman ışınlanmıyor abi. Metal yapıyorsunuz değil mi lan? Oo, güzel güzel 5000 olmuş bile. Şuradan bir yapayım abi. Şunun yerini. Ne eksik abi? Premium Blood. Odun eksik. Odun tamam hallederiz ama bize şu Premium Blood'lardan lazım abi. O yüzden yapamayacağız. Kaç tane var peki bizde? Oo, o zaman aga hiç yok. O zaman diğer bölüm kasalım abi. Çünkü bize bayağı lazım onlardan. Bütün alfaları da istiyor büyük bir ihtimal abi.
Yakışıklı. Sen de şunun yanına gel. Bunlar isim bekleyen hayvanlar arkadaşlar. Çok hızlı lan. Ama fena değil yani, güzel. Kaç dakika oldu abi bu arada? Oo, 24 dakika olmuş arkadaşlar. O zaman diğer bölüm güreşmek üzere. Bu arada şu Titanos'u gezdirmekten yoruldum aga. Sabit bir yer her yerden daha iyi lan. Neyse abi.
Diğer bölüm şu Blood'dan biraz kasmak lazım abi. Çünkü alfalarda ondan çok fazla istiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.